Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda kadın cinsellikte ve sekste ne yapmalı, nasıl davranmalı, işte bu konuyu konuşacağız. Videoya geçmeden önce senden ricam lütfen kanalıma abone ol, bu videoya bir beğeni bırak videonun sonunda ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için lütfen bütün bildirimlerini aç. Hadi şimdi videoya başlayalım. Kadın sekste ne yapmalı, nasıl davranmalı? Genel algı şu şekilde. Çoğunlukla erkek aktiftir, erkek bir şeyler yapar, kadını mutlu etmeye çalışır, uyarmaya çalışır veya benzeri cinsellikle ilgili etkinliklerde, aktivitelerde bulunur. Kabul. Fakat bu şu demek değil. Kadın bu konuda hiçbir şey yapmasın ve beklesin demek değil. Kadının da yapması gereken bazı davranışlar ve bazı yaklaşımlar var. Neden? Çünkü cinsellik kadını ve erkeği birlikte mutlu eden bir etkinlik. Dolayısıyla kadının da buna kendi çapında, erkeğin de buna kendi çapında ve kendi ölçüsünde katkıda bulunması lazım. Hadi gel şimdi bunların detaylarına yavaş yavaş başlayalım. Peki kadın ne yapacak? Bunu 3 aşamada incelemekte büyük yarar görüyorum. Seks öncesinde, seks sırasında ve seks sonrasında. Şimdi bu aşamalara başlayalım. Seks öncesinde kadının dikkat etmesi gereken birkaç tane önemli konu var. Birincisi, her ne kadar sekste ve genel hayatta kadın duygusal olsa da erkek de duygusaldır. Yani erkek öyle değişik bir canlı, bir robota benzeyen bir canlı değildir. Erkek de duygusaldır. Ve erkeğin de duyguları ona bazı şeyler söyler, bazı şeyler fısıldar. Peki ne demek istiyorum? Örneğin kadının yapması değil de belki de yapmaması gereken bir şeyi konuşalım. Kadın erkeği sözel olarak, duygusal olarak çok sıkıştırıp belki irrite edip sürekli bir şeyler talep eden, sürekli bir şeyleri eleştiren, sürekli memnuniyetsiz olan bir tavırda olursa bak bu ne oluyor biliyor musun? Erkek duygusal olarak o seks havasından çıkıyor. Yani kadının şu beklentisi büyük hata. Seks öncesindeki zaman diliminde, bu aynı günden bahsediyorum. Saldır, hırpala, eleştir, beğenme, belki de hakaret et veya incit ama akşamında yatakta romantik ve tutkulu bir aşık bekle. Bu olmaz. Boşuna bekleme bunu.
Çünkü erkeğin de kendine göre duygusu var. Belki burada aklına şu geliyor. Hocam ne olursa olsun erkekler yapıyor. Yapıyor da nasıl yapıyor? Değil mi? Yani kadını mutlu eder şekilde mi yapıyor yoksa sadece kendi doyumunu, kendi orgazmını düşünüp planlayıp yaşayıp bitiriyor mu? Hani kadınların dediği bir şey vardır. İşini bitirdikten sonra döndü uyudu. Belki de onun arkasında erkeğin de mutlaka hatası vardır ama kadının da bu tarz davranışları olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bunun devamında bir başka konu daha var. Bunun akrabası erkek her zaman sekse hazırdır. Hayır, değildir. Erkek robot değildir. Onun da duyguları vardır. Yani bir kadın olarak bunu unutmaman gerekir. Onun da duygusal olarak hazırlanması lazım. Evet, belki bir kadına göre hazırlık süresi daha kısadır, daha hızlıdır, hemen tahrik olur, görsel ögelerden tahrik olur. Ama yine de unutma ki erkek bir robot değildir. Ve dolayısıyla onun da duygusal olarak hazırlanması gerekir. Hoş davranılması lazım. Mesela bunun için hoş bir giysi giyebilirsin veya hafif iç gıcıklayıcı bir ses tonu kullanabilirsin. Öncesinde hemen yatağa gitmek istemez erkek senin düşündüğün gibi. Yapar ama gerçek istediği bu değildir. Gerçek istediği tatlı tatlı hazırlanmaktır. Mesela o senden akşam yemeği bekliyorken veya akşam kahvesi bekliyorken sen onun önüne biraz böyle etkileyici bir başka içecek, bir şarap dahi olabilir bu, çıkarabilirsin. Veya ona benzer bir yaklaşımda bulunabilirsin. Gün içerisinde seni özledim mesajı atabilirsin ki ta gündüz vaktinden akşamki sekse hazırlanmak demektir bu. Yani gördüğün gibi kadının da yapacağı küçük adımlar var. Su içmeden olmaz tabii. Hadi şimdi devam edelim. Peki seks sırasında kadın ne yapmalı? İşte şimdi bu konuya bir bakalım. Hani ilk başta demiştim, genellikle erkeğin aktif olduğu, erkeğin yönettiği veya yönetmesinin istendiği durumlar var, kabul. Hatta fiziksel performansın önemli bir bölümünü de erkek gösteriyor, bu da kabul. Ama bunun dışında bir kadın olarak senin yapman gereken şeyler yok mu? Var tabii. Örneğin erkeğin seni uyarmasını, etkileyici dokunuşlarda bulunmasını istiyorsun, öpmesini, koklamasını istiyorsun. Ama unutma ki erkek de uyarılmak istiyor. Her ne kadar bir ereksiyon halinde olsa da bu uyarıldığını tam olarak göstermez. Peki ne demek istiyorum? Senin de onu uyarman, okşaman, dokunuşlarda bulunman gerekir. Öpmelerde bulunman gerekir. Mırıltılar halinde konuşmak dahi Etkileyicidir. Bu ve buna benzer şeyleri yatakta erkeğe yaşatman, hissettirmen gerekir. Bu ne demek oldu şimdi? Bu şu demek oldu. Yatıp bekleme. Yani senin de yapman gereken şeyler var. Bunu sakın unutma. Bir başka konuya daha dokunalım ki bu konuştuğumuz konuya akraba bir konu. Okşamak, dokunmak deyince aklına sadece erkeğin penisi gelmesin. Erkeğin vücudunda da erojen yani duyarlı bölgeler vardır. Onu tahrik edecek bölgeler vardır. Bu bölgeleri nasıl bulacaksın? Dokunacaksın ve erkeğin tepkisini bekleyeceksin. Gözlemlemeye çalışacaksın. Hoşlanıyor mu? İrite mi oluyor? Veya açık açık soracaksın. Bundan hoşlandın mı? Böyle yapmamdan hoşlandın mı gibi açık açık soracaksın. Bu da bizi şuraya getirdi. Seks sırasında da erkeğin yönettiği bir süreç var, kabul ediyorum ama kadının da bu sürecin içerisinde aktif ve belirgin bir rol alması gerekir. Çünkü cinsellik iki kişinin birlikte bir cinsel tutkuyu ve doyumu ve mutluluğu paylaştığı bir süreçtir. Erkek yaptığı kadar senin de yapman gerekir. Peki ben hiç yapmıyorum, yapmak da istemiyorum. O zaman bunun sonuçlarına şöyle katlanmak zorunda kalırsın. Erkek mutlu olur, doyuma ulaşır. Erkeğin çünkü doyuma ulaşması daha hızlı ve kolaydır. Ama duygusal olarak da tam doymuş kalkmaz o masadan. Ve bu durumda cinsel mutsuzluğu veya cinsel eksikliği çağırmak demektir. Unutma, cinsellik paylaşılan bir şeydir, hissedilen bir şeydir. Karşılıklı olarak. Erkek sana bir şey hissettirmeye çalışırken senin de ona bir şeyler hissettirmeye çalışman gerekir. Yani biraz önce söylediğim gibi yatıp beklememek gerekir. Cinsellik öyle bir şey değil. Şimdi gelelim seks sonrası ve o sonrasındaki devam eden sürece. Seks sonrasında koşa koşa duşa gitmeni önermem. Aslında bunu erkeklere de önermiyorum. Çünkü seks sonrasında, boşalma sonrasında sarılmak, öpüşmek, mırıl mırıl sohbet etmek en az seksin ve doyumun kendisi kadar lezzetli bir şeydir. Bunu yaşamanı isterim. Cinsellikte salgılanan sıvılar, boşalma sırasında salgılanan ve boşalan sıvılar kirli değildir, mikrobik değildir. Herhangi bir enfeksiyona ya da herhangi bir hastalığa yol açmaz. Bir sağlık sıkıntısı olmaması koşuluyla. Dolayısıyla koşa koşa duşa gitmen gerekmez. O anı yaşamak ve hissetmek duşa gitmekten Çok daha önemli bir konudur. O anı yaşadın ve bir süre birlikte kaldınız, uyudunuz veya kalktınız, her neyse. Şimdi güzel bir şey yaşadınız karşılıklı. Kadınların seks sonrasında bir sonraki seks için yaptıkları büyük bir hatayı söyleyeyim sana. Erkeği cinsellikle tehdit etmek. Bak bir daha olmaz. Madem sen böyle istiyorsun akşama görürsün o zaman gibi tehditler yapma bir kadın olarak. Bu erkeği inanılmaz irite eden bir şeydir. Erkekte şöyle bir şey oluşur veya seksten sonra bir şey talep etme. Düzenli olarak. Şimdi partnerinden, eşinden elbette bir şeyler talep edebilirsin ama bunu seksle ilişkilendirirsen erkek tahmin ettiğinden çok daha fazla irite olur ve senden uzaklaşır. Duygusal ve cinsel olarak. Bütün bunları şöyle bir toparladığımızda çıkarman gereken sonuç şu şekilde. Erkeklerin seksle ilgili öncesinde, sırasında ve sonrasında yapması gereken konular olduğu gibi aynı şekilde kadının da yapması gereken konular var ki biraz önce bütün video boyunca aslında bunların temel noktalarına dokundum. Eğer eşinle, partnerinle sağlıklı, lezzetli, güzel bir cinsel hayat istiyorsan bir kadın olarak senin de bu cinselliğe ve bu mutluluğa, bu lezzete bir katkıda bulunman gerekir. Bu katkıyı yaparken de koşullu katkı yapmadan sadece sevginden ve tutkundan dolayı yapıyor olman gerekir. Yani bir şeylerle tehdit etme, bir başka konuyla ilişkilendirme yapmadan. Şimdi eğer bu videoda anlatılan konuları yararlı bulduysan lütfen sevdiğin veya ihtiyacı olduğunu düşündüğün kişilerle paylaş. Videoya bir beğeni bırak ve kanalıma abone ol. Bu kanalda her salı ve her cuma videolar yüklüyorum bu ve buna benzer konularda. Bu videoda anlatılan konularla ilgili yorum yapmak istersen yorumlar kısmında düşünceni yaz, senin sesini duymuş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.